Geldik arkadaşlar Kartezyen çarpım test 1'e. İlk sorumuzla başlayalım. Şimdi ilk bileşenle ilk bileşen birbirlerine eşit. X buradan eksi 4 yapar. Burası 6 ise burasının 3, yani burasının 9 olması lazım. Y buradan 2'dir. İkisinin çarpımı eksi 8 yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik 2'ye. A kartezyen B kümesinin bir elemanıdır. Asal değildir demiş. Asal olanları açacağız. Bu gitti. X'i 21 olan okey kalabilir. Y çift değildir demiş. Y çift değilse bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Doğru cevap D seçeneği gelecektir. Geldik soru 3'e. Şimdi A kesişim B. A kesişim B nedir arkadaşlar? Bakalım. 2, 3, 4. B birleşim C 2, 3, 4, 5 olacaktır. Eleman sayısı kaçtır demiş. 3 çarpı 4'ten 12 yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik soru 4'e. A kesişim B 4, A 7 elemanlıymış. Buna göre en az kaçtır? B en az 4 elemanlıdır. O zaman A çarpı B de 28 yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru 5'e. X bir rakam, tamam. X2 basamaklı doğal sayılarda demiş B'de. M A'nın alt kümesi, N B'nin alt kümesi olacak biçimde M ve N kümeleri oluşturuyor. Buna göre birinci bileşeni, ikinci bileşenin rakamları toplamı olduğuna göre M kartezyen N ifadesinin eleman sayısı en çok kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burası rakamsa 0'dan 9'a kadar, iki basamaklı doğal sayılarsa bu da 10'dan 99'a kadar dedik arkadaşlar. M A kümesinin alt kümesi, M A kümesinin alt kümesi. Tamam. Birinci bileşeni ikinci bileşenin rakamları toplamı olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar K ile L olsun buradan seçtiğim. Diyelim ki bunların toplamı 9 olan var. Yani KL 2 basamaklı doğal sayısı olsun. KL 2 basamaklı toplamının 8 olan var. Nokta nokta. KL 2 basamaklı toplamının 1 olan var. Şimdi buraya bakacak olursak 9 olabilmesi için arkadaşlar 9 0 8 1 bıcı bıcı 1'e 8 seçebilirim. Buradan kaç tane oldu? 9 tane. Peki arkadaşlar buradan ne olacak? 8'e 0 nokta nokta 1'e 8 şeklinde 1'e kaç seçerim? 7 şeklinde seçerim. Buradan kaç tane gelecektir arkadaşlar? 8 tane. Buraya bakacak olursam da en son burada 1'e 0'dan bir tane. O zaman arkadaşlar 9 çarpı 10 bölü 2 şeklinde seçelim. 45 tane seçelim. Doğru cevap D seçeneğidir.
Geldik soru 6'ya. X karenin 20'den küçük olduğu tam sayılar demiş. O zaman eksi 4'ten artı 4'e kadar olan sayılardır. Burada da doğal sayılar istemiş. 6'dan küçük ya da eşit değil. Tamam. 0 ile 5 arasındaki değerler. Px'in doğruluk kümesi A, Qx'in doğruluk kümesi B'dir. Tamam. A kartezyen B nedir? Kaç tane eleman var? Bunlara bakacağız. Burada 9 tane, burada da 6 tane. 9 kere 6'dan 54 yapar. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik soru 7'ye arkadaşlar. Ne demiş? B farkı A kartezyen A kartezyen B kümesinin grafiği verilmiştir. Buna göre SB değeri nedir? Bir kere arkadaşlar A kesişim B'de neler var? Bir bakalım. A kesişim B'nin elemanları 6 ile 7. Peki B'nin A'dan farklı olduğu değerler neymiş? 3, 4, 5'miş. O zaman B nedir arkadaşlar burada? 3, 4, 5, 6, 7'dir. Doğru cevap 5 gelir. D seçeneğidir. Geldik soru 8'e arkadaşlar. A ile B'nin toplamı 12'ymiş. A kartezyen A ile B kartezyen B'nin toplamı 104. Buraya A, buraya da B desem A kare artı B kare kaçtır arkadaşlar benim için? 104. Peki A artı B kaçtır? 12. Her iki tarafın karesini alsam A kare artı 2AB artı B kare 144 gelir. O zaman burası 104 ise 2 tane AB 40 gelir. AB 20 yapar. Zaten A çarpı B sorulmuş. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik soru 9'a. A fark B kartezyen B farkı A kümesinin eleman sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi A kesişim B 3'müş. B 6'ymış. Tamam. A kartezyen B de 24'müş. O zaman A'nın eleman sayısı arkadaşlar benim için 4'tür. Peki A kesişim B 3 ise A fark B ne olacaktır arkadaşlar? 1 olur. Peki B farkı A ne olacaktır? Buradan 3 gelecektir. Tamam. İkisinin elemanları çarpımı 3 gelir. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik soru 10'a. Ne demiş? Herhangi iki elemanın koordinat düzleminde birbirlerine olan uzaklığı en fazla kaç birimdir? O zaman olabildiğince en uzakları seçeceğiz. Kaça kaç seçelim arkadaşlar? Eksi 4'e 1 ile 11'e eksi 4 seçeyim. Öyle değil mi? A kartezyen B. Yani eksi 1'e eksi 4. Yapalım. Eksi 1'e Burada en fazla kaç seçebilirim? 1 seçebilirim. Tamam. Eksi 1'e 1 seçtim A kartezyen B'de. O zaman 11'e de eksi 4 seçeceğim burada da. 11'e de eksi 4 seçelim. İki nokta arası uzaklıktan da bulabiliriz. Yoksa burada üçgen de çizebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman ne kadar? Eksi 1 ile eksi 4 arası 5. Burası da 12. Burası 13 yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Şimdi geldik soru 11'e. ABC kümeleri veriliyor. C kartezyen C kaç farklı değer alabilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar A kartezyen B 48, B kartezyen C 60. Tamam. A çarpı SA çarpı SB 48'miş. BA'nın alt kümesi ise BA'nın alt kümesi ise burada ne olmalı? A'nın eleman sayısı daha fazla olmalı. Yani mesela kaça kaç olabilir? 8'e 6 olabilir. 12'ye 4 olabilir. İşte 16'ya 3 olabilir. 24'e 2, 48'e 1 olabilir. Peki arkadaşlar, şimdi burada bu değerleri alsa B kartezyen C de 60 olacakmış. B'ye bunu versek sağlar. 60 yapabilir. 4 versem, 3 versem, 2 versem, 1 versem her biriyle 60 yapabilir. Tamam, buna göre C de 5 farklı değer alabilir. Doğru cevap E seçeneğidir. Geldik soru 12'ye arkadaşlar. Bir toplulukta en az 2 üniversite bitiren 7, en çok 1 üniversite bitiren 5, en çok 2 üniversite bitiren 8 kişi vardır. Bu toplulukta kişiler en az 1, en çok 3 üniversite bitirmiştir. Tamam. Sadece bir üniversite bitiren kişilerin kümesi A, 3 üniversite bitiren kişilerin kümesi B olduğuna göre A kartezyen B nedir diye sorulmuş. Şimdi en az 2 üniversite bitiren 7 demişiz. En çok bir üniversite bitiren 5. O zaman bir üniversite bitiren 5'tir arkadaşlar. 2 üniversite bitiren nedir arkadaşlar? 8 eksi 5'ten burada en çok 2 demiş. O zaman 3'tür. Peki 3 üniversite bitiren, 3 üniversite bitiren de 7 eksi 3'ten 4 yapar. Tamam. Bize ne sorulmuş arkadaşlar? Sadece bir üniversite bitiren mi? 3 üniversite bitiren kişiler 5 çarpı 4'ten 20 yapar. Doğru cevap C seçeneğidir.